Hazır mısınız?
Hazırım.
Heyecan var mı?
Biraz doğal olarak.
Denerken çok değil de piercing geçerken biraz hissedebilirsiniz. Acıdı mı?
Az.
Beklediğinden az mıydı, çok muydu?
Beklediğimden az. Çünkü göğüs ucu biraz hassas.
Hı hı.
Böyle.
Geçti piercingde. Şimdi biraz şişmeye karşı uzun kullandım. Bunu sonra tam oturanlarıyla değiştirebiliriz.
Problem değil. Dediğim gibi ben halka istiyorum zaten.
Uzun da kalabilir. Tamam. Bir ay sonra o zaman uğrarsınız, ilk değişimi yaparız. Ben iyice sıkıyorum toplara düşmesin diye.
Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gram acımadı.
Yaptırayım mı?
Yaptır. Eli hafif. Yalan yok yani.
Geçmiş olsun. Ne hissediyorsun?
Teşekkür. Vallahi hiçbir şey hissetmedim. <laughs> Eline sağlık.
Hı hı.
Gayet güzeldi.
Peki.
Yani tahmin ettiğimden ya da internette okuduğumdan çok daha hafif. Ya hiçbir şey hissetmedim ben.
Güzel. Güzel. Geçmiş olsun.
Eline sağlık.